Selam millet. Bugün eski Mısırlıların sinir bozucu sineklerle başa çıkmak için kullandıkları tuhaf yöntemi anlatacağım. Biraz yapışkan bir konu, haberiniz olsun. Şimdi hayal edin. Firavunsunuz, hayatınız lüks içinde geçiyor ama minicik bir sorun var, sinekler. Sürekli vızıldıyorlar, değil mi? İşte eski Mısırlıların buna bir çözümü vardı ve oldukça bir hizmetçiyi, hatta bazen birkaçını balla kaplıyorlardı. Evet, balla. Yapış yapış, tatlı, koyu balla. Bu talihsiz insanlar, insan sinek kapanı gibi orada dikiliyordu. Amaç neydi? Sinekler Firavun'u rahatsız etmek yerine onlara yapışacaktı. Komedi filminden bir sahne gibi geliyor ama tamamen doğru. Bu yapışkan yöntem, eski Mısırlıların kraliyet ailesinin rahatı için neler yapabileceğini gösteriyor. Yani bir dahaki sefere sinek kovalarken size bir kavanoz bal uzatılmadığı için şükredin. Tarih bazen iğrenç ama her zaman büyüleyici.